Eli kanlı teröristler bu sefer hem futbol severleri hem de maçta görevli polisleri hedef aldı. Vodafone Arena stadında oynanan Beşiktaş-Bursaspor maçının ardından taraftarların dağıldığı sırada iki farklı noktada bombalı saldırı düzenlendi. Saldırılarla ilgili ayrıntıları İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıkladı. Bakan Soylu ilk saldırının Beleştepe olarak bilinen noktada bomba yüklü araçla yapıldığını söyledi.
Beşiktaş Bursaspor maçının hemen akabinde Bursaspor taraftarı tahliye olduktan sonra çevik kuvvet ekiplerimizin toplanma yerinde saat 22.29'da el düzenekli olduğunu değerlendirdiğimiz bomba yüklü bir araç el düzenek vasıtasıyla patlatılıyor ve orada olay yerinde şehitlerimiz ve yaralılarımız oluyor. Aynı dakikalarda 45 saniye sonra Maçka Parkı'nda yine bağlantılı olduğunu düşündüğümüz bir başka canlı bomba polisler tarafından fark ediliyor. Etrafı tertibat alınıyor ama araç patlatıldıktan hemen sonra o da kendisini etrafında tertibat alan polislerin hemen ortasında patlatıyor.
İki saldırının ardından olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaralılar hemen çevre hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıları ziyaret eden İçişleri Bakanı Soylu terörle mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini de vurguladı.
Bu coğrafyanın içerisinde terörle mücadelemizi akamete uğratmak için birçok unsurla mücadele ediyoruz. O terörle mücadelemizi akamete uğratmak isteyenlerden bir bölümü de maalesef bizim terörle mücadele yasamızı Avrupa Birliği'ne giriş karşılığında veya vizelerin serbest giriş karşılığında değiştirmemizi isteyenlerdir. Türkiye'nin güvenlik kalkanını sürekli olarak düşürme çabasında olanlar ne kadar yakıcı meselelerle uğraştığımızı muhakkak farkındadırlar. Milletimiz bunu görüyor ve bütün dünya bunu görüyor. Buradan şehit kahramanlarımıza elbette ki sözümüz var.
Bu leş sürüsünü bu topraklardan tamamen temizleyene kadar ve bitirene kadar sözümüz onlara odur ki bu mücadelemiz acımasızca devam edecektir.
Saldırının hemen ardından olayın aydınlatılması için 6 Cumhuriyet Savcısı görevlendirildi. Savcılar olay yerine giderek incelemelerde bulundu. Saldırıya yönelik soruşturmaların İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu tarafından yürütüleceği öğrenildi.